Çekya Prag'a doğru gidiyoruz. Çekya'nın evleri. Sanırım burası sanayi bölgesi. Deli gönlüm genç
Letiste
diye bir havaalanına gidiyormuş burası. Bunlara dönüyoruz mu? Ha?
Şöyle döneceğiz.
Navigasyonumuzu açtık. Brno diye bir yer var. Prag, Brno, o tarafa doğru gidiyoruz.
Biz Prag'a döneceğiz. Sağdan gideceğiz.
Evet, sağdan gidiyoruz.
Sol taraf şehir merkezi yani.
Evet.
Sonra
Düz gidiyor, evet. Brno düz gidiyor.
Şöyle şu üst yoldan karşıya geçeceğiz. Sonra.
Evet, şimdi şuradan bir O çekeceğiz. Evet, Prag yazısı gördüğünüz gibi. Yani Slavia Prag.
İşte gözümüzde
Buradan dikkat edeceğiz şimdi geçişlerde. Sağdan soldan. Evet, geçişimizi dikkat yapalım. Bunlar dursun. Geçişimizi yapalım. Yan tarafta demir.
Burası
Yan tarafta ha?
yolu daraltmışlar. Yolu daraltmışlar.
Çok daraltmışlar.
Normalde dört şerit, ikiye düşmüş, iki yer öbür tarafta çalışma var.
Şurada yeşil bir çay geçiyor. Sanırım sanayi bölgesi.